Teşekkür ederim geldiğin için. Hayırlı geceler.
Bu arada aileni de çok çok seviyorum hepsini. Yurtseven kardeşleri. Onlara da çok selamlar. Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak.
Kardeşlerime selamını söyleyeceğim. Sen de kendine çok çok iyi bak. Herkese selamlar.
Teşekkür ederim. Çok öptüm seni.
Ben de öptüm. Bay bay.
Bay bay.
Evet, Pınar'a çok çok teşekkür ediyoruz. Hani diyorlar hep aynı kişileri alıyorsun. İşte gördünüz. Pınar ilk defa katılmış. Ve güzel de sohbet ettik. Sohbeti için, geldiği için çok çok teşekkürler. Emine buradan emojiler göndermiş. Yorumlar arasında görüyorum. Öpücük, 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 öpücük. Ben de buradan emoji tadında öpücüklerimi gönderiyorum. Selam ve sevgiler arkadaşlar. Burak kardeşimiz gelmiş. Burak kardeşimiz sarı şats göndermiş. Benden de ona sarı şats tadında selamlarımı gönderiyorum. Ve yakışıklı kardeşimiz Sivaslı Mehmet burada. <laughs> Mehmet, seni ben eskiden hep James Dean'e benzetirdim ama hala var o yakışıklık ya üzerinde. Seni utandırıyorum biraz. Sen biliyorum mahcup oluyorsun bu konuda, her daim mütevazisin. Hiç bir gün gelip de evet ben yakışıklıyım dememiştir ya. Yani. Şimdi bir bakalım bak. Burada kardeşlerimiz var. Evet. Evet, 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 evet. Tuğba. Tuğba da hem şapka hem bıyık göndermiş. Tuğba Temizkan. Buradan çok çok teşekkür ediyorum. Seviliyorsun arkadaşlar yazmış burada. Güney. Kara Kız. Botrop'tan selamlar. Merhaba Güney. Pardon merhaba Kara Kız. Tabelaları karıştırdım. Burak Çomaklı. Burak Çomaklı sarı şats göndermiş. Kardeşime buradan çok çok teşekkürler. Sayfasını göstermeme gerek var mı? Zaten ikinci cep telefonum yok. Olsaydı gösterirdim. Zaten görmüşsünüzdür. Küçüklüğü vardı hani videosu. Ordu'dan selamlar. Burcu'ya buradan selam ve sevgiler.
Zerin Oral'a benden selam.
Zerin Oral'a Hamza'dan selamlar geliyor. Zerin Oral duydun mu? Emine Coşkun Georgie göndermiş. Çok tatlı bir hediye göndermiş. Çok çok teşekkür ederim. Bir de TikTok'tan kepi hediyesi gönderen Tuğba nokta Temizkan'a çok çok teşekkür ediyorum. Seviliyorsun. Nilgün'e buradan selam ve sevgiler. Bugün polis yok. Bugün araba kullanmıyorum. Peri kız, guten Abend. Benden de guten Abend, bizden de guten Abend. Kastamonu'ya buradan selamlar. Zeynep, Sevda Kamçı, Hamza abi İso'yu alıp Diyarbakır'a getir diyor. Sevda öyle diyor. Yani artık mecbursun. Beni oraya götürmen lazım. <laughs>
Hamza abi ve Mehmet abiye selam.
Eyvallah, sağ ol.
Aleyküm selam.
İsmail Ayloğlu yazmış.
Hamza ve Mehmet abi selamlar. Tunceli'den selamlar, sevgiler. Kayseri'ye selamlar Fatma Demir. Kutlu 89'a buradan selamlar ve sevgiler.
Tokat'a gel yazmış biri.
Kim?
Biri Tokat'a gel yazmış.
He, Tokat'a da geleceğiz inşallah.
Biri ağaç oldu.
Aa.
Kannst du besser lesen, oder? Weiß ich. Ja? Ist Bu yüzden tabii.
Ardında yaralı bir.
Abi.
Merhaba Dilek, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Çok mutluyum ben şu an.
He? Ben de mutluyum, daha da mutlu olacağım. Çünkü sen şimdi kameranı açacaksın.
Bir saniye abi, ben kamerayı döndürebilecek miyim?
İşte ne kadar mutlu olduk.
Kamera nereden dönüyor, yardım et bana.
Döndürürsün. Döndürürsün, döndürürsün. Kamerayı döndürecek ve tatlı kızı göreceğiz. Merhaba Dilek. Tekrardan.
Bir saniye abi.
Birden onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı.
Ben çok mutluyum şu an.
Oo, işte Dilek burada. Selam Dilek. Merhaba Dilek. Hoş geldin Dilek. Çok tatlısın Dilek.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Çok şekersin Dilek. Kardeşim nasılsın? İyi misin?
Ellerim titriyor şu an. Çok mutlu oldum ben.
Elinin titrediğini görmüyorum. Çaktırma. Çaktırma. Şöyle daya. Ama böyle de dişin arıyormuş gibi oluyor ya. Dur. Şöyle. Yo. Yo.